Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, gördüğünüz üzere bugün yine sizler için, yine sizlerin çok sevdiği derviş açılımıyla sizlerle birlikteyim. Evet, eğer ki ilk defa denk geliyorsanız, nasıl bir açılımdır bu Allah Allah diye soruyorsanız eğer, yine Makbuş ablaya özel, Makbuş ablanın yaratımı olan bir açılım bu. Ee, belki biraz da böyle İmparatoriçe açılımına böyle ithafen olan bir açılım. Ee, Azize'nin sırrı daha doğrusu. Ee, ama e, tabii ki bu da e, gerçekten benim destemde en önemli bir kart. Zaten genel anlamda tarot destelerinde önemli bir karttır derviş, biliyorsunuz. Ee, benim buradaki yorumumda yolunu ve yönünü göremediğinde ne olacak bu işin sonu, ben ne yapmalıyım, yolumu göremiyorum, önümü göremiyorum. Etrafımdan bilgi almaya çalışıyorum ama gene aydınlanamıyorum. İç sesimi dinliyorum ama iç sesim de yine beni yönlendiremiyor. Sıkıştım kaldım dediğiniz anda size yardıma koşan bir açılım. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönüldaşlarıma niyet alarak karıştırıyorum. Bu arada bunu karıştırırken bizim yeteneksiz kahramanın kendine atması. Yani daha niyeti almaya başlarken bile sizin için yetersiz ve eksik olan ya da ne varsa e, genel anlamda bu durumlara ya da olaylara hemen niyeti almaya başlamışsınız. Bak hemen daha başlamadan açılıma gelmeye başladı sizin enerjiniz. Şimdi şöyle kartlarımı kesiyorum her zaman olduğu gibi ve yine rezone olmanız ve odaklanmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir odaklanın. Rezone olun kartlarıma. Yine dervişe odaklanın. Ee, şöyle yapayım, size doğru çevireyim dervişi de. Şimdi arkadaşlar burada önce can sonra canan mottomuz biliyorsunuz. Önce kendinizi, sonra aklınızda kalbinizde birisi varsa onunla ilgili, kimle ilgili niyet tutuyorsanız ya da soru soruyorsanız, ne olacak bu işin sonu, ben ne yapmalıyım dediğiniz her ne varsa bununla ilgili dervişe sorunuzu netleşip soruyorsunuz. Ee, bu illa aşk hayatınız olmayabilir, iş hayatınız, sosyal çevreniz, akraba çevreniz, ailenizle ilgili bir konu, artık her ne varsa, yani her konuda aklınızda ne varsa, kalbinizde ne varsa, tabii ki beş on tane soru sormayacaksınız. Bir tek şeye odaklanıyorsunuz. Bir tek soruya niyetlenip odaklanıyorsunuz. Dervişe diyorsunuz ki ben bu konuda yolumu göremiyorum. Ne yapmalıyım? Bana bir yol ve yön göster diye soruyorsunuz.
Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife, genele hitap eden açılımlar olduğunu da unutmuyorsunuz. Lütfen siz size dair, size ait olan kısımları sevgiyle alıp kabul ediyorsunuz. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait özel yanıtlar istiyorum diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. E, ilk kez de denk geldiyseniz bu videoma hasbelkader, o zaman lütfen alma verme dengemizi sağlamak adına, e, beni teşvik etmek, beni böyle daha böyle bir moralize etmek adına e, kanalıma abone olun lütfen. E, bildirimleri açın, yorumlar yapın, beğeniler bırakın ki ben de size daha böyle moral motivasyonu yüksek bir şekilde güzel güzel videolarla sizlerle birlikte olmaya devam edeyim. E, siz de en azından e, bu alma verme dengemizi sağlayarak bir de benim emeğime saygı gösterdiğinizi en azından e, burada belirtmiş olacaksınız bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir odaklandık, rezone olduk. Bu kez şöyle bir tekrar e, rezone olduğunuz için şöyle bir keseceğim. E, burada kart seçmeyeceğim. Hemen ilk baştan alarak şöyle e, kartları güzel enerjinizi kodlayarak hemen e, dervişe sorunuzu sordunuz. Ben de mesajlarını almaya başlayacağım arkadaşlar. Bu arada evet şöyle bir şey geldi buraya, nereden geldiyse Allah Allah. Evet şöyle aldık onu da. Hemen evet kartlarımı açmaya başlıyorum. Evet bu arada kedilerimin cır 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 ötüşünü duyuyorsunuzdur. Ee, özellikle e, Mia bu aralar biraz e, hasta gibi <laughs> demek istemiyorum ama siz anladınız onu. Evet hadi bakalım. Dervişe sorunuzu sordunuz. Sor sorunu dervişe, al cevabını yapıyoruz. Bakalım bakalım. Burada da bir sonucumuz var. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada, şimdi burada sorduğunuz sorularla kaynaklı gelen yanıtları bulacaksınız. Ve merkezde de zaten sizi e, derviş yönlendirecek. Yani bu sorduğunuz soruyla ilgili sonucu alacaksınız buradan. Evet süper. Şimdi hazır mısınız canlarım, canım gönüldaşlarım? Evet. Şimdi ilk önce şununla başlamak istiyorum. Ee, yedili bir zaman önce, tabii ki zamana çok takılı kalmayın ama genel anlamda kolektifimin demek ki totalinde e, yedi demek ki daha ağırlıklı. Yani bu videoyu izlediğiniz andan itibaren biliyorsunuz ki zamansız zamana niyetli videolarım. Geçtiğimiz yedili zaman, yani geçtiğimiz yedi gün, yedi hafta, yedi ay içi, yedinci ay ya da yedili bir tarih, ayın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi ya da yedili bir saatte.
Sıkıntılı bir ayrılık yaşadınız. Belki altı, belki beş, belki dört, belki üç, belki iki, belki bir de olabilir burada. Bak yedinin içinde bunun hepsi. Böyle bir zaman süreci içerisinde e, sıkıntılı bir ayrılık yaşadığınız, sıkıntılı bir vedalaşma yaşadığınız ve iletişiminizin olmadığı bir kişiye dair ya da bu e, ilişkiye, bir olaya dair e, soru sormuşsunuz dervişe. Şimdi burada size gelen ilk yanıt dervişten, hadi bakalım güzel bir cevap. Evet, bir iletişimsizlik var. Şu an iletişiminiz kesik olabilir ama ve lakin öyle bir şey de istemişsiniz ki bu sıkıntılı ayrılık yaşadığım kişi bana böyle yalvararak gelsin, böyle eteklerime ayaklarıma kapansın dediğiniz eğer bir soru var ise olayın içinde hayırlı uğurlu olsun. O sorunuzun cevabı net bir şekilde geldi. Yedili bir zaman önce bu şekilde ayrılık yaşayanlar hazırlanın bakalım. Derviş size diyor ki önümüzdeki yedili zaman içerisinde yine size umutlarla, ümitlerle, vaatlerle, hatta belki de yalvararak geri dönüşümü, iletişimi gibi bir durum söz konusu olacak imiş. Evet. Hemen devamında diyor ki yine sizin sorduğunuz, dervişe sorduğunuz sorularda bir değişim ve başkalaşım istediyseniz, artık hayatımda bir değişim istiyorum, güzel bir ilişki istiyorum, evliliğe gitmek istiyorum ya da bir ilişkiyi netleştirmek, adını koymak istiyorum gibi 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 bir soru sorduysanız, hadi bakalım size de hayırlı uğurlu olsun. İkili bir zaman, ikili bir zaman içerisinde bakın en büyük arzunuz mutluluk, böyle bir ilişkide ya da bir e, artık e, netleşmekte e, o mutluluğu yakalamak istiyorsanız eğer ikili bir zamanda hayatınızda bir değişim, bir başkalaşım, hem de bu radikal bir değişim ve başkalaşım sizin de arzu ettiğiniz mutluluğu yakalamanıza etken olacak. Şimdi burada evet aşk hayatı üzerine konuştum ama hani evlilik olur, mesela evliliğinizde mutsuzsunuzdur, evliliğim mutlu olsun demiş de olabilirsiniz burada. Ya da ya da daha farklı bir şekilde hani Ee, belki de e, aileyle bağlantılı bir şey de sormuş olabilirsiniz. Hani hep burada diyorum ya ben, kendi hikayenize, kendi senaryonuza uyan kısmı alın diye. Ha işte tam da burada e, kendi hikayenize uyan kısmı alabilirsiniz. Ve e, yine e, aa, hayırdır inşallah. Sanki gökyüzünden su damlıyor arkadaşlar. Çok enteresan. Ee, hani benden gelmesine imkan yok ama resmen çok muntazam e, su damlacıkları geliyor. Yukarıdan bir şey de akmıyor ama Allah Allah, Allah hayırlara getirsin. Hadi bakalım. Şimdi gelelim diğer soruya.
Uzun zamandır gözyaşı döktüğünüz, bakın gözyaşı döktüğünüz, artık ben yoruldum, bezdim, bıktım, ağlamaktan da yoruldum, ne yapacağımı bilemiyorum, gitmek mi zor, kalmak mı zor, gitsem mi, kalsam mı dediğiniz, ikilemde kaldığınız bir konuda. Eğer soru sorduysanız alın buyurun size dervişten gelen cevap. Diyor ki size, karşınıza onlu zamanda çok güzel fırsatlar çıkacak. Hangi konuda gözyaşı döktüyseniz, mesela belki bir iş teklifi aldınız, kaçırdınız. Gene bana o teklif gelir mi acaba diyorsunuz. E buyurun gelecek. Ya da ne bileyim evlilik teklifi aldınız, kabul etmediniz mesela. Ya da başka bir şey, neyse, hani yine kendinize göre alın buradan. Geliyor geliyor fırsat ayağınıza geliyor. Bakın bir fırsat gelecek karşınıza. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Eğer kaçırırsan gene pişman olursun diyor size derviş. Ve eğer ki bir yol ya da mesafe ile ilgili bir niyet tuttuysanız, bir yere gitmek mi zor, kalmak mı zor, gitsem mi, bu değişimi yaşasam mı? Çünkü hayatınızda bir değişimle ilgili eğer bir karar vereceksiniz, mesela bir tayin olma isteğidir, işinizi değiştirme isteğidir, okulla ilgili bir istektir gibi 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 artık yine kendinize göre alın. Bununla ilgili de önümüzdeki beşli zaman bir yola çıkacaksınız diyor size derviş. Yani bu beş gün, beş hafta, beş ay içi gibi bir zaman diliminde. Şimdi gelelim bir diğer soruya. Bak buradaki soruda da diyor ki ben hırs yaptım, ben kıskanıyorum, geçmişten gelen biri ya da birileri var ama partnerimin hayatına, ama eşimin hayatına, ama işte annem, babam, kardeşime daha çok değer veriyor, abime, ablama, neyse. Bak üçüncü kişi bu işte burada bak. Senin hırs yaptığın, kıskandığın, bir türlü öfkeni yenemediğin, bir türlü içinden çıkamadığın üçüncü kişilerle ilgili bir şey var ise altılı bir zamanı bekle diyor. Altılı bir zaman içerisinde geçmişten gelen bir kişinin e, geleceği taşınmayacağını, geçmişte bırakılacağını, sen e, sadece hırsına, öfkene ya da kıskançlığına yenik düşme, sakin ol mesajını veriyor yine size bizim dervişimiz. Ve geldik paraya. Bak şimdi burada nasıl geliyor bakar mısınız? Dua ettiğiniz, dilediğiniz, istediğiniz kazanç ve bu aynı zamanda maaş kartıdır bende, yani iş kartıdır. Şimdi uzun zamandır dua ettiğiniz, dilediğiniz iş kapısı olur, kazanç kapısı olur. İşte ben maddiyatımı düzeltebilecek miyim, maddi yönden rahatlayabilecek miyim dediğiniz. Çünkü kayıplara da çok uğramışsınız. Burada yine size gelen zaman onlu zaman ama bak Derviş burada gene seni uyarıyor. Diyor ki sen diyor evet işe, paraya, işte berekete niyet ettin. E, bunu diledin ya da bunu bana sordun. Ama diyor ki sen o kadar iyi niyetli, vicdanlı ve merhametlisin ki zaman zaman iyi niyetine, vicdanına ve merhametine yenik düşüyorsun burada diyor. Mesela iş anlamında belki sana güzel bir teklif geldi. E, e belki arkadaşın da ihtiyacı var. Kendin geriye çekilip mesela arkadaşını öne sürdün. Hop gitti. Senin elindeki imkan gitti mesela. Ya da efendime söyleyeyim e, işle bağlantılı ya da maddiyatla ilgili eline güzel bir imkan geçti. E başka birinin ihtiyacı var diye hümanist davranıp kalkıp elindeki imkanları onun önüne serersen, sana gelmiş, sana sunulmuş bir imkanı ona serersen e ne olur? Senin kaybın zararın olur burada. Yani gene seni burada diyor ki e, e, derviş, tabii ki yine iyi niyetini, merhametini, vicdanını koru, kolla, gözet ama önce kendi kul hakkını gözet diyor. Yani o vicdanını ve merhametini birazcık törpüle. Mesela bu benim en çok yaptığım şeydi gerçekten. Hani yemez yedirir, giymez giydirir, içmez içirir derler ya. Aynen öyleydim ama şimdi e, tüm bunları demek ki yaş ilerledikçe herhalde bir şeyler kafaya dank ediyor. E, ben bunları e, mümkün mertebe dengelemeye çalışıyorum. Hala zaman zaman böyle ipin ucunu kaçırıyorum ama e, yine de e, eskisi kadar e, olmadığımı e, kendim de fark ettim. Bunu lütfen siz de e, vakitlicene sağlayın ki e, benim yaşıma geldiğinizde de pişmanlıklarınız olmasın. Hadi bakalım diğer gelelim soruya. Şimdi e, sizin etrafınızda sahtekar var mı? Yalanlar var mı? Bana yalanlar söyleniyor mu? Bana ihanet ediliyor mu diye soru sormuşsunuz burada. Bak yalanlar ve ihanet geldi. Şimdi bir kere bunların ortaya çıkacağı bir süreç var. Ay şimdi burada bir su içeyim, vallahi lazım oldu. Bak önemli bu. Vallahi bu soruyu soranlar için bu, bu tarz, yani bu soruya benzer. Bakın şimdi ben kartlarımın gelişine göre size hani konuşuyorum ama hani benzer bir şey sormuşsunuzdur. İçinde yalan ya da ihanet barındıran bir soru açılımınız var ise ona uygulayın bunu. Geçmiş olsun size, <laughs> geçmiş olsun. Evet, hisleriniz ve sezgileriniz doğru. Maalesef bazı konularda hainlik ve ihanete maruz kalmışsınız. Maalesef bazı yalanlara da maruz kalmışsınız. Bunları da zaten yakın zamanda öğreneceksiniz diyor size dervişimiz. Ve son olarak şimdi güç isteyenler, güçlenmek aşk hayatında, iş hayatında, aile çevresinde ya da arkadaş ya da sosyal çevresinde. Ben güçlenmek istiyorum. Daha böyle güçlü olmak, aşk hayatında güçlenmek, iş hayatında güçlenmek ve bununla ilgili kafamda bir sürü planlar var, projeler var ama bunları hayata geçiremiyorum.
Çünkü korkuyorum, erteliyorum diyenler için bak bu tarz bak. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi en baştan beri anlattıklarım hani ben farazi kartlarımın gelişine göre e, sizin adınıza konuşuyorum burada, kolektif adına konuşuyorum ama siz hep kendinize uygulayın burada. Bak ne diyorum, hani güçlü olmak için kafamda belirlediğim bir şeyler var tarzında bir şey sorduysanız eğer, bak bu sorunun cevabı size. Şimdi diyor ki e, eğer ki böyle bir şey sorduysan dervişime, dervişim der ki size, o kafanda belirlediklerini artık hayata geçirebilirsin. Ama beşli bir zaman içerisinde hayata geçir. Burada zaaflarına ve zayıflığına yenik düşme diyor. Bak, zaaflarına ve zayıflığına yenik düşme. Yani size e, daha güçlü olmak adına böyle e, absürt bir e, teklifle gelinebilir. Böyle absürt, hani e, çok saçma sapan bir fikirle gelinebilir ama siz o anda o kadar hırs yapmışsınızdır ki buna inanırsınız ve zıplarsınız, böyle bir sazan gibi atlarsınız, hani amiyane tabirle. Ama burada diyor ki dur dur diyor, dur bir sakin ol. İyicene bir araştır, e, ibini dibini, işte sağını solunu, önünü arkasını, her yerini böyle bir iyice araştır, öğren, emin ol. Ondan sonra harekete geç. Çünkü eğer doğru zamanda doğru hareket edersen o istediğin gücü elde edeceksin diyor sana dervişim. Ve bunların sonunda neticeye bağlıyoruz. Yani netice burada sonuç diyor ki size, yani bütün bu soru total kolektifimin sorusuna cevaptır. Ay bakar mısınız? Muhteşem bir kart. Yıkılan kule ters geldi. Yıkılan kule ben de e, ters geldiği zaman özellikle zaten e, bir efsanedir ve onlu zamanı da temsil eder. Yani yine benim destemde onlu zaman içerisinde total olarak bütün soru soranlara bakın, net ortak cevabı şu dervişin. Net keskin bitişler, yepyeni başlangıçlar var. Dargınlık mı yaşadın? O dargınlık bitiyor. İş mi istiyorsun? İşsizliğin bitiyor. Ev mi istiyorsun? Evsizliğin bitiyor. Aşk mı istiyorsun? Aşksızlığın bitiyor gibi gibi gibi. Bak yine kendine göre al burada. Net keskin bitişler ve seni tekrar yüceltecek, seni yükseltecek yepyeni başlangıçların var diyor. Ama bak net keskin bitişler kısmını da bir kulak ardı etmeyin. Yani bir şeyleri önce sen net ve kesin bir şekilde bitir ki o yeni başlangıçlara da adım atabilesin diyor. Evet, muhteşem muhteşem muhteşem, çok güzel, keyifli bir açılımdı. Umarım kolektif enerjimin bütün sorularına elimden geldiğince dervişle birlikte cevabını verebilmişimdir diye umut ediyorum. Evet arkadaşlar, lütfen kendinize iyi davranın. Unutmayın, sizden daha değerli hiçbir şey, hiç kimse yok. Önce siz, önce can, tamam.
Bugün de benimle olduğunuz için Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.